Yes, first of all, I want to congratulate all Turkish people and all Turkey to this important day for your country. Yeah, congratulations to all Turkish people and all Turkey. Yes, I think very important victory for us. I think first half we have opportunity to score more goals, especially when we were good in pressure. We could score more goals. Didn't happen. Then I think second half we start a little bit sloppy. Opponent create us some chances, and then definitely second goal was very important to score and very important victory. And thank you to our fans for incredible support like always.
Öncelikle tüm Türklerin ve Türkiye'nin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Bunun ne kadar önemli bir gün olduğunu biliyorum sizler için, ülkeniz için. Dolayısıyla Türkiye'nin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Bugün bana göre çok önemli bir galibiyet elde ettik. Özellikle ilk yarı ile ilgili konuşacak olursak birazcık daha fazla gol atabilirdik bana göre. Çünkü yapmış olduğumuz şiddetli baskılarla beraber fırsatlar yarattık. Bunlar gol olabilirdi ama maalesef bunları değerlendiremedik. İkinci yarıya çok istediğimiz gibi başlayamadık açıkçası ilk dakikalara ve rakibe de pozisyonlar verdik. Ama atmış olduğumuz ikinci gol bana göre çok önemli ve değerliydi. Önemli bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum. Aynı şekilde taraftarlarımıza da her zamanki gibi göstermiş oldukları harika, inanılmaz desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Every day.
Her gün.
Every day I'm dreaming about that. That's why I decide to come to Fenerbahçe, because this incredible club, this incredible fans with huge history, they deserve to be champion, and that's why I choose to come here. And we are all dreaming about that, and we really want that. We really want that, and we want to show that every game and every training, everything, and let's hope that we will get that, because this is something what we really want.
Açıkçası her gün bunun hayalini kuruyorum. Zaten bu yüzden Fenerbahçe'ye gelmeye karar verdim. Çünkü burası gerçekten inanılmaz bir camia, inanılmaz taraftarlara sahip bir camia. Gerçekten müthiş bir tarihe sahip bir kulüpteyiz. Dolayısıyla bunu sürekli olarak hayal ediyor, bunu sürekli olarak istiyoruz. Zaten bu sebepten dolayı buradayız ve hep beraber aslında bunu hayal ediyoruz. Hep beraber bunu istiyoruz. Herkes bunu gerçekten çok istiyor. Bunu da her maçta ve her antrenmanda göstermeye çalışıyoruz. Umalım ki bu zaferleri, bu kupaları elde edebilelim. Çünkü isteğimiz, arzumuz bu yönde.
Yes, exactly. I think, yeah, Sometimes I make goals, sometimes assist. Definitely more assist than goals, but both I think. And I think I like more to make some nice assist and to make my teammates happy. But I think the both things is good and depends of the game. Most important is that we bring Fenerbahçe victories. This is most important, and that we work very hard for our team. This is most important. And about second question, yes, always I think when we score goal or something like that, we can talk between us about some small details, and always this kind of moments you use to give some information to your teammates, and that we talk between us that what we can correct, and to do better, because a lot of times happened some important situations and what we need to <laughs> what we can do better, and this is the moments where we can speak between each other.
Evet, bazen gol atıyorum, bazen asist yapıyorum. Ama öyle zannediyorum ki asist yapmayı birazcık daha çok seviyorum gol atmaktan. Çünkü takım arkadaşlarımı mutlu etmek beni iyi hissettiriyor. Tabii ki ikisi de benim için hoş bir şey. Gol atmak da asist yapmak da benim için gerçekten güzel bir şey. Ama maça da bağlı olan bir şey tabii ki bu. Sonuç olarak günün sonunda en önemli şey Fenerbahçe'nin galibiyeti. Zaten hepimiz bu takım için çalışıyoruz, galibiyet için çalışıyoruz. İkinci soruyla alakalı olarak açıkçası gol attığımız zaman aramızda bu konuşmaları gerçekleştirebiliyoruz. Çünkü maç içerisinde küçük detaylar oluyor ve o golü attığınız zaman o anlarda bu konuşmaları yapabiliyorsunuz ve birbirinize bilgiler verebiliyorsunuz. Aramızda bu konuşmaları yapıyoruz. Yaptığımız yanlışları ya da o küçük detayları düzeltmek adına. Tabii ki önemli durumlar gerçekleşiyor maç içerisinde. Dolayısıyla bunu daha iyi hale getirmek için gol attığımız anlarda bu anlar bizim aslında bu konuşmaları yaptığımız anlar oluyor.
Yes, we work a lot on this kind of things. Our coaching staff give us a lot of information about goal kick and giving us different options, and this is all credits to them. And yeah, and I think especially to Liva, also Edin, give the body to the player, and also to our goalkeeper coach Sandro, because he give us information about goalkeeper. When we go one against one with goalkeeper, what we need to do, and before game he give me information. If you go one against one with goalkeeper, he like to go out. Maybe you can chip him or you can dribble him, and all credits to them, to all staff, and especially to Sandro Liva and also Edin.
Evet, açıkçası bunu sürekli olarak çalışıyoruz antrenmanlarda. Zaten teknik heyette bize bu bilgileri sağlıyor. Neleri daha iyi yapabileceğimiz konusunda. Kaleden oyun başlangıcında <clears throat> ve opsiyonlarla alakalı olarak tabii ki bizleri bilgilendiriyorlar. Bizler de bunu tabii ki de uygulamaya çalışıyoruz ve haklarını da teslim etmemiz lazım bu noktada. Özellikle Livakovic'in de hakkını teslim etmek gerekiyor bu anlamda. Aynı şekilde Edin Dzeko'nun da hakkını teslim etmek gerekiyor ki orada vücudunu gerçekten iyi kullandı. Tabii bir diğer iltifat da bana göre kaleci hocamız Sandro'ya olmalı. Çünkü rakip kalecilerle alakalı olarak bizlere sürekli olarak bilgiler veriyor. Birebir pozisyonlarda ne yapmamız gerektiği konusunda bizlere bilgilerini aktarıyor. Zaten maçtan önce de bu bilgiyi bize vermişti. Rakip kalecinin öne çıkmayı çok sevdiğini söylemişti. Dolayısıyla o tarz pozisyonlarda ya aşırtma yapabilirdim ya da kaleciyi geçebilirdim. Dolayısıyla hem Sandro'ya hem teknik heyete haklarını teslim etmemiz gerekiyor. Söylemiş olduğum gibi Sandro'ya, Edin'e ve Liva'ya haklarını teslim etmek lazım.
No, we are just thinking game by game. If you want to be champion, you need to think game by game. First game is most important game, and this is our mentality, and we are thinking just about that. And I think also our fans, they are always ready. <laughs> I never see them that they are not ready. They are always incredible. Every game they are so sharp. They give us so much energy, and yeah, it's incredible to play in front of our fans. They are definitely incredible. They give us so much energy, and they are always, always ready.
Açıkçası hayır. Çünkü biz maç maç düşünüyoruz. Eğer şampiyon olmak istiyorsak zaten maç maç düşünmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bizim ilk oynayacağımız maç aslında bizim için en önemli maç. Dolayısıyla mentalitemiz, bakış açımız bu şekilde. Taraftarlarla ilgili şunu söyleyebilirim. Onlar daima hazırlar aslında. Ben onların hiç hazır olmadığı bir maç görmedim. Çünkü sürekli olarak maçın içerisindeler. Sürekli olarak bizlere enerji veriyorlar. Onların önünde oynamak gerçekten inanılmaz bir duygu. Söylemiş olduğum gibi bizlere çok fazla enerji veriyorlar ve daima tribünde bizleri desteklemek için hazırlar.
Yes, it's very easy question. Definitely Manchester United is one of the biggest club on the world, and it's nice that we play home. Also, there is a lot of my friends there, the coach and a lot of players with who I played, and will be very nice to see them and to play against them. And this is definitely this game most excite me. And draw, yes, I think it's difficult draw, but we are Fenerbahçe, and yeah, we are ready for everything. I think a lot of nice games to our fans, and We will enjoy it.
Aslında cevaplaması çok basit benim açımdan. Çünkü bunun cevabı olarak Manchester United diyebilirim. Çünkü sizlerin de iyi bildiği üzere Manchester United dünyanın en büyük kulüplerinden bir tanesi. Dolayısıyla kendi evimizde onlarla karşılaşacak olmak gerçekten güzel olacak. Çünkü orada çok fazla arkadaşım var. Hem teknik direktörlerini tanıyorum hem de o takımda oynamış olduğum birçok arkadaşım var. Dolayısıyla onları yeniden görecek olmak da benim açımdan açıkçası mutluluk verici. Onlara karşı oynayacak olmak da elbette güzel bir şey olacak. Heyecanlı bir maç olacak. Beni en çok heyecanlandıran takım Manchester United, bunu söyleyebilirim. Kura ile alakalı şunu söyleyebilirim. Elbette ki zor bir kura ama bizler Fenerbahçe'yiz. Her şey için hazırız. Dolayısıyla taraftarlarımız için de bence heyecanlı ve güzel olacaktır. Keyfini çıkaracağız. Thank you.
Yes, rica ederim.
İyi akşamlar.